Bu topraklarda her taşın altında bir dua, her rüzgarın esintisinde bir yiğidin nefesi vardır. Bu vatan adını tarihe kanıyla yazan kahramanların yurdudur. Türk, ölümü bir son değil, şehadeti ebedi bir diriliş bilir. O yüzden bir öğretmen de olsa, bir asker de olsa, vatan aşkıyla atan her yürek gerektiğinde aynı vakarla toprağa düşer. Ve işte burası, yüreği memleket sevdasıyla atan bir öğretmenin, Şehit Necmettin Yılmaz'ın evidir. Bu kapıdan öğrencilerine umut olmak için çıkan bir idealist, bu sokaklardan bilgiyi, sevgiyi ve barışı taşımak için yürüyen bir yürek geçti.
Necmettin öğretmenin doğup büyüdüğü evdeyiz. Ee, babası sağ olsun bizlere misafir etti. Ee, ve elinde de öğretmenimizin kırık sazı. Ee, Hamit amca, e, Necmettin öğretmen nasıl büyüdü? Hayalleri neydi? Öğretmen olma isteği önceden beri var mıydı? Ee, nelerle meşguldü? Bize biraz anlatır mısınız çocukluğunu e, ve hayallerini?
Sevgili öğretmenlerim, ben öğre, e, öncelikle e, biz e, Necmettin'in ailesi olarak e, sizleri buralarda görmekten onur ve şeref duyuyoruz. Ayağınıza, gönlünüze sağlık. İyi ki varsınız. E, Rabbim bize bir eğitim camiasının bir evladı vermekten en büyük şerefleri bahşetti. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. E, çünkü e, Cebrail Aleyhisselam'ın mesleği, Peygamber Efendimizin mesleği olan öğretmenlik öyle kutsalların en kutsalı ki e, bize de nasip etti. Rabbim muvaffak etsin sizleri. Başarılar diliyorum hayatınızda. E, Şehit Öğretmen Necmettin Yılmaz, e, to, Gümüşhane'nin Torul ilçesi Demirkapı köyünde şu anda bulunduğumuz evimizde dünyaya geldi. on dört Aralık bin dokuz yüz doksan üç e, Recep ayının biriydi. E, Necmettin e, ismini e, ben ona e, bilinçli olarak koydum. E, Necim yıldızından esinlenerek ve din olarak da din e, yıldız ve yön, yön gösteren yıldız e, anlamına gelen ismi Rabbim nasip etti bize. Babası olarak e, ismi koymayı Rabbim bize lütfetti. Elhamdülillah şehitlik biliyorsunuz peygamberlikten sonra en kutsal meslek. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır bu konuda. Ben e, nacizane Necmettin'i yetiştirdim desem e, yalan olur. Çünkü Bizde o meziyet yoktu. E, sizin gibi değerli öğretmenlerimizin oymalarıyla e, yetiştirildi Necmettin. E, bizim e, alt katımızda, evimizin alt katında bir e, kütüphane özelliği taşıyan bir çay ocağımız vardı. Necmettin kitapların kokusuyla beraber çocukluğunu geçirdi. İlkokulumuzu e, köyümüzde bulunan e, ilkokulda tamamladıktan sonra e, Gümüşhane'ye, YUBO'ya ve e, lise bölümüne geçti. Necmettin öğretmen e, ilk çocukluk devresinde e, bronşit denen bir hastalıkla çok uğraştı. Hatta benim unutamadığım e, bir babanın da zor e, hallerinden biri olarak e, bir okulumuz bir iki yüz metre uzaktaydı şu anda. E, orada öğretmeni e, bize haber yollamıştı ki Necmettin nefes alamıyor, e, bronşitten kilitlendi. İlçeye de e, yolumuz çok uzak, ya, yaklaşık yani arabayla bir saat, e, e, yürümede dört saatlik bir yol. E, Necmettin bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olduğundan dolayı o zaman eski e, vasıtalar e, şu anda olduğu gibi yoktu. E, biz e, çaresiz kalmıştık. En son bir e, komşumuzun aracıyla beraber hastaneye götürdük ve orada tedavi etmeye çalıştık. E, babanın en çok zor hallerinden biri bir evladının sağlık durumunun iyileştirilmesiydi. E, Necmettin'i e, çok özlüyorum. Tarif edilmiyor yani bir baba olarak. Rabbim yattığı yerin nur etsin inşallah. Ee, bana e, öyle bir evlat verdiği için Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Elhamdülillah ki e, bir şehit babası verdi. Bu sazımızı da Necmettin öğretmen e, üniversitede, Artvin Çoruh Üniversitesi'nde eğitim fakültesinde okurken almıştı. Bir şairimizin, e, sanatçımızın dediği gibi kırık sazımı asın duvara, bu sazda o kırmıştı. Biz de duvara e, asılı olarak şu anda emanetini tutmaya çalışıyoruz. Rabbim tüm şehitlerimize yani rahmet etsin.
Şimdi de Torul'daki Necmettin öğretmenimizin baba evindeyiz. Annemizle de tanışmak istedik. Ona birkaç sorumuz olacak. Onu büyütürken en çok neye dikkat ettiniz? Nasıl bir insan olması için dua ettiniz?
Onu büyütürken milletimize, devletimize, vatanımıza hayırlı evlat olması için dua ettik. Evlat yetiştirmesi çok zordur. Evlata eğitim vermesi de çok zordur. Ama Allah her şeyin hayırlısını versin. Evlatlarımız annelerini dinliyor. Allah onların eksikliğini bize göstermesin. Evlatlar çok ilgi ister. Çok anlayışlı ister. Anneden babadan ne görürse, annenin babanın dilinden ne çıkarsa evlatlar onu onaylar. Evlatımız elhamdülillah çocuklarımın hangi biri olursa olsun hepsi annesine babasına karşı gelmez asla. Anne dediyse baba dediyse sen ne kadar ilgi gösterirsen onlar da sana anne baba ilgi gösterir. Elhamdülillah. Necmettin okumayı çok istedi. Annesine babasına yardım etmeye çok istedi. Annesini de çok gezdirmek istedi. Annesi hiçbir yere gitmek istemezdi. Maddi durumdan olay dolayı. Elhamdülillah dedi ki anne dedi ben dedi araba aldım dedi. Babam dedi bana araba gönderdi. Para gönderdi, araba aldım dedi. Anne dedi Allah izin verirse dedi. Seni dedi geldim dedi. Her yeri gezdireceğim dedi. Gezdiriyor beni. Kendisi gelmedi ama ruh olarak, beden olarak Cenab-ı Allah şükürler olsun tüm din İslam'ı bana tanıttı. Görmediğimi gösterdi. Tanıtmadığımı tanıttı. Bilmediğimi bildirdi. Bilmiyorum. Her şeyi anlatmak çok zordur. Evlat yetiştirmek de çok zordur. Necmettin kendine okumaya adadı. Okudu. Bizi de hayata da erdirdi elhamdülillah. Necmettin o yanda konuşurken aramızda açıldı. Dedim ki oğlum dedim, git de dedim, her zaman benim yanımda kalmak isterdi. Git dedim, bak dedim oğlum havruya doğru ne var ne yok dedim. Kim geliyor, kim gidiyor derdim ona. Derdi ki anne dedi, ben dedi dışarı dedi çıkmak istemezdim dedi. Çık istemiyorum dedi. Neden derdi. Derdi ki anne dedi ben dedi haksızlıklara gelemiyorum dedim. Derdi bana. Dedim ki oğlum derdim bir kelimede bir harfte dedim öğretsen dedim. Birine dedim bir doğru yolu öğretsen dedim. Yine dedim bize de faydası olur dedim.
Necmettin çok anlayışlı bir insandır. Kendini çok dindara bağlayan bir insandır. Yani sanki biz ona dediğim gibi biz ona her şeyi öğrettik gibi değil. Bu sadece kendi zihniyle, kendi görgüsüyle, kendi medeniyetiyle genellikle her şeyi ben ondan öğrendim. Bir günü de konuşurken dedim ki oğlum dedim. Allah dedim işin gücün kolaylaştırsın dedim. Öğretmenliği kazandın dedim. O arada demez mi bana ki anne dedi. Allah bilir dedi. Ben ölürüm de dedi. Bakarsın dedi. Ben ölürsem dedi. Sen dedi benim alıda aylığımı yersin. Ben de dedim ki oğlum dedim. Sen yemedikten sonra benim için o derdim. Bir zehir derdim. Ama Cenab-ı Allah sanki onu gerçekten söyletti. Allah yattığı yerde utandırmasın. Allah mekamlarını cennet bahçesinde bir bahçe eylesin. Tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Şehit ailelerine de tüm din İslam'a da bizlere de Allah sabırlık versin. Askerimize kuvvet nasip eylesin. Düşmana ö vermesin. Evlat okutup da meydana aldırmak anne babaya soracaksın. Nerede gerçekten nerede bir zalim, mazlum insan varsa gerçekten Cenab-ı Allah onlar için bir imtihan veriyor ama elhamdülillah. Cenab-ı Allah bana bir güzelliği verdiyse ben de Cenab-ı Allah'a her şeyde boynum kıldan incedir. O bizim bir güzelliğimiz, o bizim bir mükafatımız. Elhamdülillah ki tüm din İslam'ı bize sevdirdi, tüm din İslam'ı bize tanıttı. Allah tüm din İslam'ın ayağına taş dokundurmasın. Sizler olarak da içine dahilsiniz. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Henüz yirmi üç yaşındaydı. Hayatının en güzel çağında görev yaptığı topraklarda haince katledildi. Ama biz onu bir rakamla değil, yüzlerdeki tebessümle, öğrencilerinin gözlerindeki ışıkla hatırlıyoruz. Bugün bu evin önündeyiz. Sadece bir anma için değil, bir öğretmenin, bir evladın, bir kahramanın izini sürmek için buradayız. NecmettinYılmaz, senin izinden yürüyen binlerce genç var. Senin adını yaşatan yürekler, okullar, dualar var. Unutmadık, unutmayacağız. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun.
Başta şehidimiz Necmettin Yılmaz olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, mekanları cennet olsun. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.